TEKSports kanalına hoş geldiniz. Kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Beşiktaş'ta forma giyen Bakhtiyor Zaynutdinov, Sport Express'in sorularını yanıtladı. Kazakistanlı futbolcu dikkat çeken ifadeler kullandı. Galatasaray'a kaybettikleri maça dair konuşan Bakhtiyor Zaynutdinov, Galatasaray'ın üst düzey oyuncuları var, Osimhen, Ziyech, Mertens. Genel olarak, oradaki futbolcular tek kelimeyle çılgınca. Ayrıca Süper Kupa'da onları beş sıfır yendiğimiz için bize karşı büyük bir kinleri vardı. Galatasaraylı oyuncular bu maça süper motive olmuşlardı, dedi. Beşiktaş'ta neden forma giymediğine dair soruya Kazak futbolcu, bunu hocamıza sormakta fayda var. Aynı zamanda her zaman bunun nedenini kendimde aramaya çalışırım. Demek ki bir yerlerde bir şeyleri yanlış yapıyorum, cevabını verdi. Az süre almanın üzerinde baskı yarattığını kabul eden Bakhtiyor Zaynutdinov, tabii ki, sürekli yedek kulübesinde olmak zor. Geçen sezon takımda değişen beş antrenörün hepsiyle de çok oynadım. Ama ne yapabilirsiniz? Pozitif kalmalı ve kendime inanmalıyım, şeklinde konuştu. Türkiye'ye transfer olduğu için hiç pişman olmadığını vurgulayan Bakhtiyor Zaynutdinov, hiç pişman değilim. Gerçekten harika bir deneyim. Burada ne taraftarlar var, futbolu nasıl yaşıyorlar bir görseniz. Maç boyunca ayağa kalkıp şarkılar söylüyorlar ve oyuncularını ileriye doğru teşvik ediyorlar. Tribünlerdeki atmosfer inanılmaz. Türkler hayatta kendileri için üç ana şey olduğunu söylüyor. Aile, din ve futbol. Bu doğru. Maç günü gerçek bir şov var. Tüm şehir takımlarını destekliyor. Stadyuma gelemeyenler televizyondan, telefonlarından izliyor. Bugün Joao Mario ile konuştum. Lizbon'daki taraftarlık tarzını beğeniyor ama bu konuda kimsenin Türkiye ile kıyaslanamayacağını söylüyor. Sırf bu yüzden bile buraya gelmeye değerdi, ifadelerini kullandı. Türkiye'deki oyuncuların kalitesine dikkat çeken Bakhtiyor Zaynutdinov, Türkiye'deki oyuncular, Rusya'daki oyunculardan daha kaliteli, dedi. Yaz aylarında Rusya'dan ciddi bir teklif aldım. Neden reddettin, sorusuna Bakhtiyor Zaynutdinov şu cevabı verdi. Bir teklif vardı ama Giovanni van Bronckhorst ile konuştuk. Bana inandığını ve kalmamı istediğini söyledi. Bu yüzden kiralık ya da transfer seçenekleri kulüp tarafından değerlendirilmedi. Avrupa Ligi faktörü de bir rol oynadı. O seviyede oynamak istiyordum. Ancak gördüğünüz gibi artık sahaya nadiren çıkıyorum. Kartal ile ilgili önemli gelişmelerden anında haberdar olmak için kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.